Şöyle şuraya alırsın mesela. E, bu müzenin oluşturulmasında e, öğrencilerimizin çok büyük katkısı olmuştur. Hem de kendimizin e, çalışmalarından derlediğimiz türler vardır. Özellikle öğrencilerimiz yaz staj uygulamalarında e, böcekleri tanımak amacıyla toplamışlardır. Onlar e, getirdiklerinde de burada preparasyonunu yapıp e, sergilenmeye ya da tanılanmaya alınmıştır. Yine aynı şekilde e, bölüm çalışan, e, entomoloji alanında çalışan hocalarımız da yine e, bu böcek e, çalışmalarında topladıkları böcekleri e, tanıladıktan sonra müzemize hibe etmişler ya da müzemize koymuşlardır saklanması için. E, müzemizde e, yaklaşık otuz bin tane örnek var. Yani otuz binden belki daha fazladır. E, bunlardan bin iki yüz, e, yüz familyadan e, bin iki yüz tür tanılanmış olarak bulunmaktadır. Tanılanma çalışmaları devam etmektedir hala e, e, günümüzde. E, ve e, bu müzemizi oluşturmaktaki amaçlarımız e, öncelikle e, bölgemizin ve ülkemizin biyoçeşitliliğini saptamak ve korumak e, e, diye tanımlayabiliriz. Birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz öğrencilerimize e, pratik eğitimlerinde e, yardımcı olmak, onlara katkı sağlamak müzeyle beraber. Üçüncü bir eğitim, e, e, belki bu da çok önemli. Aslında sıralama yaparken bunları hangisini öne koyacağım ben de bilemiyorum. E, bölgemizde yani ilimizde bulunan ve çevre illerde bulunan ilkokul ve ortaokul öğrencilerine doğayı tanıtmak, böcekleri tanıtmak için kullanıyoruz. Ve ayrıca yine diğer ziyaretçilerimiz oluyor. Bu, bu da bizim için son derece önemli. Özellikle de ilkokul ve anaokul çocuklarına böcekleri tanıtmak, sevdirmek. Çünkü böcekleri biz çocukluğumuzdan itibaren hep e, rahatsız olduğumuz, irrite olduğumuz organizmalar ya da canlılar olarak görüyoruz. Oysa e, yaşamımızın devam etmesinde ya da dünyadaki yaşamın oluşmasının devam etmesinde böceklerin önemli rolü var, önemli katkısı var. Bunu yadsıyamayız e, ve e, bir milyon beş yüz bine yakın böcek türü olduğu söyleniyor ya da e, bildiriliyor, e, tanılanmayanlarla birlikte. Bunlardan sadece yüzde biri e, bitkilerde zarar oluşturan türleri kapsıyor. Diğerlerinin birçoğu bizim için yararlı. Dünyadaki yaşamın sürmesinde önemli katkıları var böceklerin.
Mesela bu yıl ilk defa bir şey oldu. İlginç bir örnek oldu benim için. Birinci sınıflardan bir öğrencimiz geldiğinde bu müzeyi gezdirirken bir ders uygulamasında ben burayı daha önce görmüştüm dedi. Üniversiteye kayıt yaptırmadan. Peki ne zaman görmüştün? Ben hocam lisedeyken öyle okulumuz gezi düzenlemişti. O zaman görmüştüm dedi. Bir çevre illerden birisinden gelmişti bu öğrencimiz. Beni mutlu etti yani bu hem o şeyi daha önceden görmüş olması hem de bilerek burayı tercih etmesi bizi mutlu etti. Bu şekilde dönüşlerimiz oluyor zaman zaman.